Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, çocuklara yönelik sosyal projeleri arasında yer alan ve ziyaretçilerini ağırlamak için gün sayan KENT-KÖY projesinin son aşamasını görmek için alanda incelemelerde bulundu.
Çocukların doğal yaşamı tanıma fırsatı yakalayacakları KENT-KÖY projesi çalışmaları bütün hızıyla devam ediyor. Çaydaçıra Mahallesi TOKİ 1. Etap konutları arkasında yer alan yerde hayata geçirilen bitkisel peyzaj alanı, yapısal peyzaj alanı ve yapı alanı şeklinde tasarlanan projeyi kapsayan alanın ortasında daireyle çevrili alana sahip bir ada oluşturuluyor ve burası köy olarak tasarlanıyor. Adanın etrafındaki bölümlerse kent olarak tasarlanıyor. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın önemli vaatleri arasında yer alan ve köy yaşamının şekilleneceği, etrafı dere ile çevrelenen ada üzerinde köy meydanı, köy kahvesi, köy bakkalı, mescit, köy çeşmesi, su kuyusu, yel değirmeni, su değirmeni, küçük ölçekli kümes ve fide serası yer alıyor. Adanın kuzeyinde hayvancılık, güneyinde ise tarımsal faaliyetlere değer verilecek. Çocukların şehirde doğal yaşamı tatması için gerçekleştirilen proje çalışmalarını Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları yerinde inceledi. Başkan Şerifoğulları çocukların güvenli ve kaliteli vakit geçirebilmesi için her ayrıntıyı düşündüklerini belirtirken, KENT-KÖY projesinin ailelerin ve çocukların yeni gözdesi olacağına inandığını belirtti. Çocukların beton binalar arasında sıkışıp kaldığını ifade eden Başkan Şerifoğulları, çocukların doğal yaşamla tanışması için hayata geçirdiğimiz bu projede asıl amacımız onların kitap ve tabletlerden bildikleri hayvanları daha yakından görmesi, sofralarımıza gelen organik ürünlerin nasıl yetiştirildiğini bilmesi, emeğin ve alın terinin ne demek olduğunu anlaması, kısaca öz kültürünü benimsemesi ve yaşatmasıdır. Çocuklarımız pandemiden dolayı okullarından ve arkadaşlarından ziyadesiyle uzak kaldılar. İnşallah yeni projemizle birlikte gönüllerince oynayacakları ve kaliteli zaman geçirebilecekleri bir alana kavuşacaklar dedi.